Lan ışığı kapat.
Yıl 12.000 2212.
Amca yetkili amına koyayım. Oh sweetie. Bizde. Senin götünü yerim ben. Tatlı köpek. Söylenene bakarız laf mı diye, söyleyene bakarız adam mı diye, sonra tekrar söylenene bakarız, sonra karşıya geçerim. Sevgilim seni hak etmiyorum. Çünkü ne yazayım Kemal abi?
Çünkü ben bir orospu.
İnsan göremezse göremez.
Bu nasıl tespit amına koyayım?
Patikadan açmış diğer araziye sıçmış yangın.
Diğer araziye de mi sıçmış yangın? Seni spiker yapan aklıma sıçayım. Uyuyamıyorum. Hayır kardeşim, benim kokonatımı neden yiyorsun sen? Bu adanın lafı var arkadaş. At, avrat, kokonat. Ben sana nasıl vereyim kokonatımı? Yeme o.
Geçen birini gördüm. Sana selamı var.
Hangi Hasan?
Sivilcem.
Yükselişi hiç beklentimize uymadı. Ayın 6'sı. Ayın 7'si. Şuna bak, her tarafı ekmek kırıntısı yapmış eşek sıpaları, vallahi bıktım. Bıktım ya bu çocuklardan, bıktım. Aslında olan. Atik dölörü kendi şap. İlk insan nereden gelmiştir?
Afrika kıtasından.
Afrika kıtası. Haftaya toplanıp telaffuzunu sikmeye geleceğiz.
Ağda yaptım orucum bozulur mu? Ağda bandını yemiş herhalde.
Yutmadıysa bozulmaz.
Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Altar'ın oğlu Tarkan'mış. Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Kardeşim daşak mı geçiyorsunuz ya? Neyse bu salak geldi ondan sonra. <laughs> Mal mal bakıyor. Hacı ayıp ediyorsun. Yalan mı göt? Götüne yuva yapacağım, kızlar bir gitsin ama. Televizyonda birinci olduğumuz şarkının adını söyler misiniz?
Evruvarım erken.
Evet, şarkının adı...
Bir taş attım pencereye tık dedi anası çıktı.
Hangi piç attı onu?
Çocuklar bak, mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Güllem hep kırıldı. Hep üzülüyorum geceleri ağlayıveriyorum.
Peki küresel ısınma hakkında ne düşünüyorsunuz sayın profesör?
Küresel ısınma. Yalnız ülkeye sahip çıkmazlar hocam. 55'te Ecevit de var. İlk insan nereden gelmiştir?
Australopithecus afaensis'ten geliyor.
Demek Arusa geliyor. Anne! Amin. Amin. Kızlarla fotoğraf çektirirken. Erkeklerle fotoğraf çektirirken. Peki Esra abla, ben Nusret abiden yorum almak istiyorum. Nusret abi! Ya bence bir çay iç de bana kimse gelmedi daha. Mehmet Ali Bey, Burdurlu.
Buldurlu.
Burdurlu.
Burdurlu.
Bu.